Babacığım merhaba. Ne yiyoruz? Yemeğin ismi ne?
Manda.
He?
Manda.
Manda mı? Oğlum ne mandası? Mantı mantı.
Vay be, çok güzel.
Güzel mi? Bir parça da ekmek yiyelim mi yanında?
Ee,
Olur mu? Bak o mantının içinde şey var. E, kıyma var. Güzel değil mi?
ama çok güzel.
Vay, harika ya. Gerçekten güzel. Beğendin mi?
Evet, çok, çok güzel.
Ha? Beğendin mi gerçekten? Sadece senin yemek yiyişini çekin Vedo. Hiç konuşmayalım, olur mu? Ya bir iki kelime et ya bari.
Ama ya.
Sadece yemek mi yiyeceksin ya?
Murat çekiyor mu?
Yapıyor.
Evet.
Bana baba diyor.
Ya tam konuş diyorum ben, bir iki sohbet et. İnsanlara bu yemeğin nasıl yapıldığını bir anlat.
Yemek çok güzel.
Oğlum insanlar seni izlemekten ziyade senin konuşmanı seviyor, konuşmanı.
Öyle haydi.
Ya biraz sohbet eder misin? Bir konuş ya.
Konuşma.
Hoş bulduk ne ya? Lan hoş bulduk ne? Hoş bulduk ne? Bir konuş.
Ya bana bu
Bir yemekten önce bir yemek duası et.
bu ne demek ya?
Ya yemek duası et, yemek duası.
Ya ya baba da yap.
Lan yemek duası et de ondan sonra başla ya.
Kaç ya siz ya baba yap.
Nereye gidiyorsun? Ya bir yemek duası yap, öyle git ama ya. Vedo.
Ya baba yap. Bak ne ya?
Ya bir yemek duası et, yemek duası.
Ya siz işte aynı şey.
Ayıp senin yaptığın ya. Ya buraya birkaç parça ekmek verir misin?
Hemen geliyorum.
Ah ah.
Ne oldu?
Kızı.
E kız bende de yok.
Ne ya bak baba.
Ya yemek yerken kızı mı düşünüyorsun?
Vedo ben neyim? Kız değil miyim ben?
Yok açık.
He.
Lan ne aşkı, evli barklı kız oğlum, sen niye aşkım diyorsun ya?
Tamam tamam. Tamam ya.
Sen niye millete oğlum aşkım diyorsun ya?
Yo.
Bak kocası dışarıda oturuyor.
Tamam diyor.
Bir yemek duası et, yemek duası ya.
Bak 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 ya ev ya.
İşine gelmiyor değil mi?
Ay sen şunu.
Birkaç parça da ekmek alalım değil mi Vedo? Oo, süper.
E, sen geçen dedin ya çok ekmek.
Vedo bak o iki parça ekmeği yiyeceksin, ondan başka bir şey yok, tamam mı? Tamam, anlaştık mı? Oy oy ne kadar güzel ya. Ya sen ne kadar tatlı bir şeysin Vedo ya. Sen sahtekar hoca değil misin?
Yok.
beş liraya mevlüt okumuyor musun oğlum sen? He? O gün cenazeye gittiğimizde beş lira verdi de sen mevlüt okumadın mı? Nasıl yok? Senin yüzünden sokak sokak geziyoruz. Nerede cenaze varsa gidip orada kavurma yiyoruz.
He.
Tanıdık tanımadık bütün cenazelere katıldık senin yüzünden. Tanımadığımız düğünlere gidiyoruz, tanımadığımız cenazelere gidiyoruz.
Böyle.
Rezil olduk senin yüzünden ya.
Ne?
Sokaklara, caddelere çıkamaz hale geldik Vedo. Ne hı hı?
Bak ya.
Ne hı hı? Mantıyla ekmek yiyen tek adam sensin Vedo ya.
He.
Ekmeğin arasına koy öyle ye mantıyı.
He.
Şimdi senin, senin yemek yiyişini görenler diyecek abi niye Vedo'nun dişlerini yaptırmıyorsun değil mi? Arkadaşlar Vedo'nun dişi olmuyor olmuyor. Çene kemiği eri, erimiş olduğu için e, kemik tozu eklenmesi gerektiğini söylediler. O da dokuz aylık bir süreçten e, bahsediliyor.
He.
E, kemik tozu yemek yemeden bu sürece nasıl dayanacak diye düşündük.
Ne Yok.
Olmayacağına karar verdiğimiz için kemik tozu ekletmeden bu şekilde hayatına devam edecek. Yaşı otuz sekiz, değil mi? Kaç yaşındasın sen?
Evet.
on.
Un.
Geçen sene kaç yaşındaydın?
İki.
iki. Aferin sana. Arkadaşlar yirmi beş yıldır diş yok çocuğun ağzında. Yani yorum yapıyorlar insanlar, abi neden diş yaptırmıyorsun diye. Diş olmuyor.
Ne?
Çene kemiği olmadığı için diş olmuyor. Ve o dokuz aylık sürece dayanamayacağı için de diş yaptırmıyoruz. Yaptıramıyoruz daha doğrusu. Daha tehlikeli sonuçlar e, almamak için. Bu şekilde e, ayakta duruyoruz yani bir şekilde. Değil mi Vedo?
Evet.
Evet. Tamam, ekmek yeter yeter, o yeter bugünlük. Sabah da kahvaltı yapmadın.
Neden?
Uykunla beraber güzel oldu. Ne demek kes? Vallahi ben buranın şimdi işletme sahibine söyleyeceğim. Tamam mı? Bu şakayı sana aslında şimdiye kadar hep şaka yapıyorduk. Bunun parasını ödemeyeceksen bulaşıkları sen yıkacaksın. Bulaşıkları yıkacaksın, öyle gideceğiz. Öyle üç kuruşa beş köfte yok Vedo Bey. Anlaşıldı mı? Yeter artık ya. Topluma giremez olduk senin yüzünden ya. İşin, gücün, aklın, fikrin para ya. Başka bir şey yok. Para, para, para.
Siz.
Hani sen üniversite okumuştun, akademik eğitim almıştın. Hangi üniversiteyi okudun sen? Hangi üniversiteden mezunsun?
Alisa.
Elazığ. Bölüm hangi bölüm? İkinci sınıf.
Evet.
Hangi bölümde? Maliye mi, ekonomi mi?
Bari.
Maliye.
E.
E ya sen akademik kariyer olan bir insansın ya.
E. Siz.
Sen aklın fikrin para ya.
Ya sana ne ya?
Konuşsana. Niye konuşmuyorsun? Konuş, cevap versene.
Ya sus.
Niye cevap vermiyorsun?
Sus.
on yaşında kocaman adamsın sen. Kaç yaşındasın?
Otur.
otuz. Geçen sene? <laughs> Ulan Vedo. Ulan Vedo, yandan şu kafanı çevirsene, dışarıya bir baksana, dışarıya bir bak. Yandan aynı sultan papağanına benziyorsun Vedo. Cennet papağanı, cennet papağanı. Çok güzel. Oh, süper. Afiyet olsun. Evet, bir mantı yemeğimizin sonuna geldik. Arkadaşlar Vedo bir el salla baba. Seni izleyenlere bir el salla. Oo, muh, görüşürüz. Şu üstündeki montu da artık gerçekten karar verelim de çıkar ya. Takıntı hastalığı bu var ya, gerçekten hastalık.
Güzel.
Giydiğin bir şeyi çıkarmıyorsun ya. Bir aydır o mont üstünde ya. Hadi el salla kapatalım. Ciao. <laughs>